Merhabalar. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hayvanlar neden sürekli aç, insanlar neden sürekli hayvanları beslememek için bahane buluyor, bunları konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle e, yani şu konudan değinmek istiyorum. İnsanlar neden sürekli hayvanları beslememek için bahane buluyorlar? Ya arkadaşlar ben BİM'de gördüm Starbucks kahve yani iki yüz üç yüz milimlik yirmi altı lira mı yirmi yedi lira mı ne işte o civarlarda bir fiyatı var. yirmi liranın üstüne yani. En fazla altı yedi lira vereceğiniz kahve yirmi altı yirmi yedi lira. Ya BİM neden getiriyor o kahveyi? İnsanlar alıyor da getiriyor arkadaşlar. İnsanlar almasa neden getirsin? O yüzden yani insanlar böyle şeyleri, böyle gereksiz şeyleri almayı seviyorlar ama iş hayvanlara geldiği zaman hiç yardım etmiyorlar. Hatta köstek oluyorlar. Geliyor mama kabını deviriyor, geliyor ayağını ittiriyor. Ya arkadaşlar ben bir tane çocuk gördüm okulda. Ee, kendi tostundan vermemek için bir parça versen ölür müsün yani? Geliyor hayvanı ayağıyla itekliyor yani. Bu kadar vicdansızlık olmaz arkadaşlar. Taş atıyorlar. Yani hayvana şiddet sürekli var arkadaşlar. Arkadaşlar insanların bahanesi de şu. Biz kendi karnımızı zor doyururuz. Bir de hayvanları alacağız. Ya ben kendi karnımı bile doyuramıyorum ya. Kuru ekmek yiyorum bazen. Bir yani bir köfte ekmek alsam, tavuk ekmek alsam etini yemem yani ben. Yanımda mutlaka bir hayvan olur, ona veririm. Kedi, köpek olur, ona veririm yani. Kendim kuru ekmeği yerim. Onunla idare ederim. Bir kere e, marketten çiğ köfte aldım. Yani marketin çiğ köftesi güzel de değil tadı. Yani hayvanlara harcadım. Diğer para ayran filan aldım. Gittim kedilere, okuldaki kedilere. Yani insanların sürekli bir bahanesi var. Bunu diyen kişiler sürekli markette, yani niye markete gitsinler parasız olup da? Ben şimdi kirli aç kal ay renkli aç kalacak. Hep kirliyle de karıştırıyorum renkliyi. Kirli onun annesi. Renkli işte yavrusu. Gördüğünüz renkli, yani sürekli videolarda gördüğünüz kedi renkli. İşte ben memlekete gideceğim. Renkli aç kalacak o zaman, benim mama alacak, okula bırakacak, besleyin diyecek param da yok. Çünkü mama alacak param da yok. Yani renkli aç kalacak mecburen günlerce. Ben ona bir şey yapamayacağım. Şimdilik idare edecek ama ben ona bir şey yapamayacağım. Yani param da kalmadı artık. Yani evdeki artık balık kemiklerini falan vereceğim pazartesi günü ama başka da bir şey yapamayacağım yani. İnsanlar nankör arkadaşlar. Çoğu nankör, sevmiyorum insanları. Kendi borçlarına, kendi şeylerine sadık değiller yani sözlerine sadık değiller ama hayvanlar tam tersi. Hayvanların içinde sevgi dolu. Hayvanlar bir kere size alıştığı zaman sizi bırakmazlar ama insanlar iki günde bırakırlar. Çünkü insanlar sahtekarlar. Her insan değil ama çoğu insan sahtekar. Bunu da bilin. Hoşça kalın.